Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere kışlık hırkalarınızda, kışlık yeleklerinizde fabrika üretimi lastik yapımını anlatacağım arkadaşlar sizlere. Örgü kazaklarınızda kemer yapımı bu videomda sizlere anlatacağım inşallah. Her ipe, ince ve kalın ipe, her ipe güzel duran bir lastik modeli arkadaşlar. Bu şekilde bir ipim var. Şöyle göstermek istiyorum. Kalınlığı şöyle arkadaşlar. Ve tığım ise şöyle bir numara bir nokta doksan milimlik bir tığım var. Evet, buyurun. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimize geçelim. Burada hemen şu şekilde zincirimi çekerek başlıyorum. Bu zinciri arkadaşlar lastiğinizin ve kemerinizin enini ne kadar istiyorsanız o kadar çekebilirsiniz zinciri. Gösterebilmek için ben bu kadar ende zincir çektim. Burada bir tane zincir atladım. Diğer zincirime sık iğne ile batım yaptım. Tekrar diğer zincirime battım. Yine sıradaki zincirime batım yapıyorum. Tekrar sıradaki zincirime batım yapıyorum. Bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Tığım takıldı, tekrardan geri aldım arkadaşlar. Her bir zincirimin içine bu şekilde sık iğne yapıyorum. Evet, bu tığımla çok zor örüyorum. Tığımı değiştiriyorum arkadaşlar. Şöyle tekrardan alayım. İşte tığ elime uygun tığ arkadaşlar bu. Sürekli bunu kullandığım için bununla düzgün yapabiliyorum. Şimdi burada bu yeterli gelecektir. Burada bir tane zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Bu çekmiş olduğumuz zincire değil, hemen yanındaki, şöyle göstermek istiyorum. Bu kısma değil, hemen bir kanadından alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Yine diğer kanadından alıyorum, sık iğne yapıyorum. Diğer kanadından sık iğne. Bu şekilde Tekrar buraya da batıyorum. Burada yine bir tane zincir çekiyorum, geriye dönüyorum. Evet, burada zincire değil, diğer hemen buradaki trabzanımı, sık iğnemi aynı şekilde devam ediyorum. Burada tekrar bir tane zincir çekiyorum, geriye dönüyorum. Burada yine aynı şekilde tek taraflı ilmeklerimizi alıyoruz. Toplam toplamda on tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Artırma, eksiltme yapmıyoruz. Şöyle sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane zincir çekiyorum, geriye dönüyorum. Hemen bu zincire değil, hemen buradaki sık iğnemden tekrar geri alıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bu lastiği uzunlamasına da yapabilirsiniz. <clears throat> Çok uzun zincir çekip yine gitgelli olarak devam edebilirsiniz. Kısa zincir çektiğiniz zaman enlemesine gidiyor. Uzun zincir çekerseniz git gel olarak uzunlamasına örersiniz arkadaşlar. Bunu e, kemer olarak da kullanabilirsiniz. Özellikle kışlık hırkalarda, yeleklerde, bebek yeleklerinde Bebek ceketlerinde gerçekten kemer olarak kullanabileceğiniz güzel bir örgü modeli. Şöyle göstermek istiyorum. Biraz daha ilerleyip tekrar sizlere göstereceğim arkadaşlar bunu. İnanın ince ipte de güzel duruyor. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar devam ediyorum. Diğer kanadından batım yapıyorum. Evet, biraz ilerleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten kışlık hırkalarınızda çok güzel duracak. Hem kemer olarak hem lastik olarak kullanabileceğiniz gerçekten muhteşem bir e, örgü model. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.